Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Nasılsınız? Şimdi sevgili arkadaşlar size bir olaydan bahsedeceğim. Biz şuradaki yerden iki gün önce, üç gün önce e, yonca balyasını kaldırdık. Şuna bakın, yonca balyası iki gün önce, iki günde nasıl küf bağlamış. Şuraya bak ya. Evet, çıkarttıkça evet çok da sıcak yanmış dediğimiz, şuna bakın maalesef. Çok da yanmış sevgili arkadaşlar. Biz bunları şimdi şöyle şuradan üstlerden biraz ayırdık arkadaşlar, hava alsın diye. Şunları da şöyle biraz çektim. Geldiği için bakın şimdi hayvanın önüne gitmiş. Bunu yedim mi hayvan? Zaten hayvan perişan arkadaşlar. Şuna bak. Şu kadar şeyin içinde bakterilere bir bak. Tabii bu yoncanın ilk biçimi olduğu için sevgili arkadaşlar böyle olması gayet normal. Bir de bu işi biraz beceremedik. Tabiri caizse yine beceremedik. Ama sağlık olsun sevgili arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim. Bunların önlerine biraz açtım. Ve şu anda da rasyonun içine bu yonca balyesinden arkadaşlar hayvan başına kadar olur. iki, dört, altı. Yani dört beş kilo şeklinde yonca girdik şu anın içine. Böyle yiteyim. Daha hayvanlar yesin. Aslında buraya şöyle bir robot lazım. Böyle gidecek. Oraya kadar. Buradan da öyle gidecek ama maalesef ortam ve mandıranın altyapısı buna müsait değil arkadaşlar. Yoksa robot da şuradan şöyle gidecek. Ne güzel oradan da geri dönüp geri gelecek. Ben şöyle gideyim. Hayvanlar bunu sevdi arkadaşlar. Karıştırınca daha bir iştahlı yemeye başladılar. Burada sevgili arkadaşlar yoğun bir yağmur yağdı Çorum'da. Ortaya bakan, yani bu hayvanların bir gün dinlenememesinin sebebi arkadaşlar süt de otomatikmen yetmiş seksen kilo şey oluyor. Düşüş oluyor haliyle. Onlar da bizim simental düveler arkadaşlar. Maşallah. Biri duruyor, biri de ona yalıyor. Bunların ikisi aynı zamanda olmuştu. Şu anda on dört on beş aylıklar. Çok güzel bir görüntü. Evet, şuradan şöyle gidelim sevgili arkadaşlar. Önlerine yemi gitmeye. Ve yemin içindeki işte aha, arkadaşlar yonca yaptırdık. Yoncanın içine böyle haline çıkıyor. Tarlaya uçuşan laylonlar falan yoncaya katılıyor. Yonca da otomatikman makinede bunu yapınca arkadaşlar ineklere geliyor. İnek yiyor onu.
İnek yiyince ne oluyor? İnek arkadan çıkarttı, çıkarttı, çıkartamadı sevgili dostlar. Ondan sonra bağırsak kilitleniyor. Sonra doğru kesime. Yani mantıken tıbben bir şey var mı onu bilmiyorum ama açılır açılmaz pek bir şeyim yok. Maşallah bu da arkadaşlar güzel bir ham düvemiz. Bu da on dört on beş aylık vardır boynuzlarına bakınca. Evet, şu hayvan kuyruksuz. Dün bunu üçüncüye çektirdik. Tutmadı, tutmadı, tutmadı. Nisan, Mayıs, Haziran. Üçünde de tutmamış. Her birinde yeni bir tohumlama yapmışız. Dün bir daha yaptırdık. Eğer bu olmazsa bunun hakkı Tosun sevgili dostlar. Çünkü Tosun'un tutma oranı biraz daha yüksek. Evet, şuradaki tek boynuzumuz hayvanımız bayağı bir zayıfladı. Bu hayvana ne yaparsak yapak bir türlü düzen tutturamadık. Sevgili arkadaşlar, yine bir kalsiyum eksikliği var. Kaç tane? Bu, bu yedirmiyor herhalde. Ha, onun ön ayağında bir sıkıntı var arkadaşlar. Taş mı girmiş? Ne olmuş oraya? Böyle biraz daha zoom yapayım. Evet. Şimdi benim acilen ona bir bakmam lazım sevgili dostlar. Şu anda videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar o hayvanı bir bağlayıp o hayvanın ayağında ne var ne yok bir bakmam lazım. Yoksa tırnak problemi hayvanı hiç durmadan geriye götürür arkadaşlar. İleriye doğru hayatta gitmez hayvan. Evet sevgili dostlar, söylemek istediklerim bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bu işi yapanlara selam olsun. Hakkımızda para kazanmaya çalışıyoruz. Ama süt değerini bulmuyor. Yem her zaman değerli. Öyle de bir sıkıntı var. Sağlık olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.